Karaelmas Mahallesi Güney Sokak üzerinde Fadive ve Mehmet Bostancı çiftinin ikamet ettiği evin girişi yağışların ardından oluşan heyelan sebebiyle kapatıldı. AFAD ekiplerine haber veren yaşlı çift geçici boşaltma kararının ardından yakınlarının yanına yerleşti.
O gün akşama kadar uğraştık biz burada. Yol açalım uğraştık. Gerisi geri arkamızdan kapandı. Kapanınca çağırmak, AFAD'ı çağırmak.
Aradan geçen on bir günde heyelanın kaldırılması için çalışma yapılmadığını ifade eden yaşlı çift, geçici olarak kaldıkları yakınlarının yanından evlerine dönmek zorunda kaldıklarını da belirtti.
Sabah kalktık baktık kapının önü kapanmış. O gün akşama kadar uğraştık. Şu kadar yer açalım diye kendimize bu tarafa geçmek için. Uğraştık akşama kadar. Ondan sonra eve girdik. on dakika sonra arkamızdan bir gürleme daha tamamen kapandı. AFAD'a telefon ettik. O gece geldiler ama bizi apar topar çıkardılar evden.
Evet, geldi.
Hiçbir şey, şey aldırmadılar. Koymadılar bizi hemen gelişine bile attılar bizi dışarı, camı da açık bıraktık gittik. Ama camı açık bıraktılar ama kapı açık. Evin kapısı kilitleyemedik. Yani o gece zor durduk orada yani. Evet, kapıyı kullanamıyoruz, camdan çıkıp bu yağmur yağınca buradan geçilmiyor. Yani insan üzeri başı ıslanıyor, kirleniyor. Ve camdan çıkması zor oluyor. Yani benim için zor oluyor. Şeker hastasıyım, ablasını. Ben her gün buradan çıkıp ben burada kapının önünde on beş dakika yürüyüş yapıyordum. on beş dakika her gün benim yürümem lazım. Kalbim var, tansiyonum var. Bir ambulans gelecek olsa gelemez. Mümkün değil, sedye gelmesi. İmkansız yani. on üçünden beri on bir gün oldu bugün. Biz gittik de belediyede, Beyaz Saray'a da gittik. Altıncı kata da çıktı. Aşağıdan da dilekçe, dilekçe yazdık. Kimse gelmedi. Girip çıkıyoruz.
Buradan.
E ne yapalım? Onları beklesek biz nerede duracağız? Ablasının çocuk işe gidip geliyor. Elin evinde bak, tamam kızım var da gel dur diyor ama çocuk evi oradan işe gidip geliyor. Onların da eşi var, çocuklar okula gidiyor. Her kimsenin kendi çamaşırı oluyor, şunu oluyor, bunu oluyor. Yani taşınıp da gidemezsin. Kapıyı cam açık bırakamıyoruz.
Ve buradan evin önü göçtü. Kapımız yok. Kapımız kapandı. Mutfaklardan çıkıp geliyoruz. Önümüzde eşek ve eşeğle şey diyoruz. Çıkıyoruz oradan. Yetkililerden yardım bekliyoruz. Evi de bırakıp gidemiyorum. Ondan sonra yetkililerden yardım bekliyorum ben.
Kilitleyemiyorsunuz galiba, değil mi?
Kilitleyemez, camı kilitleyemezsin dışarıda.
Camı kilitlemiyoruz.
Kapı yok.
Çıkıyoruz böyle. Zorlanıyoruz.